Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Said el-Hudri ve Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayet ettikleri bir hadis. Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Ahiru men yahrucu minen nari raculani yekulullahu azze ve cel li ahadihima ya ibne Adem ma a'dadte li hada'l yevm hel, hel amilte hayran ev racavteni feyekulu la ya Rab feyu'maru bihi ilen nar ve huve eşeddu hasreten ve yekulu lil ahiri ya ibne Adem ma a'dadte li hada'l yevm hel amilte hayran ev racavteni feyekulu na'am ya Rab قد كنت أرجو إذا أخرجتني منها أن لا تعيدني فيها فترفع له شجرة فيقول أي رب أقرني تحت هذه الشجرة فأستظل بظلها وآكل من ثمرتها وأشرب من مائها. Cehennemden en son iki kişi çıkar. Allahu Teala onlardan birine ey Ademoğlu bugün için ne hazırladın? Bir hayır işledin mi ya da beni umdun mu der. O da hayır ya Rabbi diye cevap verir. Bunun üzerine onun cehenneme götürülmesi emredilir. O cehennem ehlinin en üzgün olanıdır. Allahu Teala diğerine de sorar. Ey Ademoğlu bugün için ne hazırladın? Bir hayır işledin mi ya da beni umdun mu der. O da evet ya Rabbi beni oradan çıkardıktan sonra tekrar oraya döndürmeyeceğini umdum der. Bunun üzerine onun için bir ağaç yükseltilir. O da der ki ey Rabbim beni bu ağacın altına yerleştir. Gölgesiyle, gölgesiyle gölgeleneyim, meyvesinden yiyeyim, suyundan içeyim der. Allah Celle Celaluhu da kendisine şöyledir. Ve yuahidu en la yes'elehu gayraha feyudnihi minha thumma turfa'u lehu şeceratun hiye ahsenu minel ula ve agdaqu ma'en feyekulu ya Rab hâzihi la es'eluke gayraha aqirrani tahtaha feastazilla bizilliha ve akula min semeratiha ve aşrabe min mâiha feyekulu ya ibne Adem elem tuahidni en la tes'eleni gayraha feyekulu ey Rab hâzihi la es'eluke gayraha. Bunun üzerine Allahu Teala benden bundan başkasını istememesi üzerine ondan söz alır. Onu o ağaca yaklaştırır. Sonra da onu ilkinden daha güzel, suyu daha bol bir ağaç daha yükseltilir. Ey Rabbim, bundan başkasını senden istemeyeceğim. Beni o ağacın altına yerleştir, gölgesine gölgeleneyim, meyvesinden yiyeyim, suyundan içeyim der. Allahu Teala ey Adem sen bana ondan başkasını istemeyeceğine dair söz vermedin mi der. O da der ki ey Rabbim bundan başkasını istemeyeceğim der. Feyuqirruha tahtaha ve yuahiduhu.
أن لا يسأله غيرها ثم ترفع له الشجرة عند باب الجنة هي أحسن من الأوليين وأغدق فيقول أي رب لا أسألك غيرها فأقرني تحتها أستظل بظلها وأشرب من مائها فيقول يا ابن آدم ألم تعاهدني أن لا تسألني فيقول يا رب لا أسألك غيرها فيقرها فيقره تحتها ويعاهده أن لا يسأله غيرها فيسمع أصوات أهل الجنة فلا يتمالك فيقول أي رب أدخلني الجنة. Allahu Teala ey Ademoğlu sen bana ondan başkasını istemeyeceğine dair söz vermedin mi der. O da ey Rabbim bundan başkasını istemeyeceğim der. Ona o ağacın altına yerleş, onu o ağacın altına yerleştirir ve ondan başkasını istemeyeceğine dair ondan söz alır. Sonra ona cennetin kapısının önünde o ilk iki ağaçtan daha güzel, suyu daha bol bir ağaç yükseltilir. Ey Rabbim bundan <clears throat> ondan başkasını senden istemeyeceğim. Beni onun altına yerleştir. Gölgesinde gölgeleneyim. Suyundan içeyim. Allahu Teala ey Ademoğlu ondan başkasını istemeyeceğine dair bana söz vermedin mi der. O da ey Rabbim bundan başkasını istemeyeceğim der. Onu o ağacın altına yerleştirir ve ondan başkasını istemeyeceğine dair ondan söz alır. Sonra adam cennet ehlinin seslerini duyar ve kendisine hakim olamayıp ey Rabbim beni cennetine koy der. Allahu Teala da şöyle der. Feyekulu Allahu Tebareke ve Teala sel ve temenna feyes'elu ve yetemenna ve yuqallinuhu ve yuqallinuhu Allahu ma la ilme lehu bih feyes'elu ve yetemenna miqdara thalathati eyyamin min eyyamid dünya feyekulu ibne Adem leke ma sa'alte. قال أبو سعيد الخدري ومثله معه وقال أبو هريرة وعشرة أمثاله معه ثم قال أحدهما لصاحبه حدث بما سمعت وأحدث بما سمعت. <clears throat> Allahu Teala der ki neyi istersen iste, ne dilersen diledir. O da istek ve dileklerinde bulunur. Allahu Teala ona, ona bilmediği şeyleri de öğretir. Bunun üzerine dünya günlerinden üç gün boyunca istek ve arzuda bulunur. Allahu Teala da ey Ademoğlu istediğin senindir der. Ebu Said der ki istediğinin yanında bir o kadar, o kadarı da senindir diye. Ebu Hureyre de on katı da yanında diye rivayet etti. Sonra o ikisinden biri diğerine sen bana duyduğunu bildir, ben de sana duyduğumu bildireyim demiştir. İkisi de Efendimiz Aleyhisselam'dan duymuş ve ikisi de duyduklarını rivayet etmişlerdir.
Yine bu Said'den gelen rivayette şöyle dedi. Enne raculen ibta'a thimaran ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fe usibe fiha ve lazimehu deynun. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tasaddaku ala ahikum fetesaddaku aleyh felem yeblug qada'a deyni fekale lehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzu ma vecedtum ve leyse lekum illa zâlike. Bir adam Resulullah aleyhisselam zamanında meyve satın aldı. Meyveleri zarar gördü. Bunun üzerine adam borçlandı. Resulullah aleyhisselam da kardeşinize sadaka veriniz dedi. Ona sadaka verdiler. Ancak bu borcunu ödemeye yetmedi. Bunun üzerine Efendimiz bulduğunuz bu miktarı alın. Sizin için bundan başkası bulunmamaktadır dedi. Yani iflas eden bir adamın kişi ne bulursa onu ne yapar? Alır. Ya da mallar taksim edilir. Yani herkese oranında neyse, mesela adamın birinin mesela diyelim ki yüz milyar, birinin ya on milyar, herkesin kendi oranında elinde ne kadar mal varsa iflas eden adamın o, o oranda ne yapılır? Onlara taksim edilir. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.